Sayılar var değil mi? Böyle böyle sayılar var. Ne bileyim ben burada 9, 3, değil mi? 27 gibi gidiyor. Bizim yaptığımız sürekli şu değil mi? Mesela bu listin, bir list bu. Bu listin işte i'inci elemanını j'inci elemanıyla habire karşılaştırıyoruz değil mi? Yaptığımız bu değil mi? O zaman bunu hani kodlaştırırsak if list i büyüktür list j ise ne demek bu? Hani küçükten büyüğe diziyorsak veya deminki yaptığımız gibi şöyleyse, büyüğü başa alıyorsam yani. He? Ne yapacağım? Yer değiştireceğim. Değil mi arkadaşlar? Yer değiştirme nedir? Bununla bunun yerini değiştireceğim. Yani o zaman geçici bir şey yaratırım, temporary. Efendim list i derim buna. Tamam mı? O zaman list i'yi eşit list j yaparım. Değil mi? J'yi bunun yerine almış olurum. Ondan sonra list j'yi de eşittir temporary yaparım. Değil mi? O değerle buraya gider. Tamam. Yer değişti mi? Değil mi? E tamam, bunu da bir tane modül içine koyarsınız. Define. Efendim adına da swap diyelim mesela. Yer değiştir. Parametreleri ne olacak? Bir kere list gelecek bana. Ve listin de içinde i ve j hangilerini karşılaştırıyorum o gelecek. Değil mi? Okey. Bu işlemi yapacak, karşılaştıracak, gerekirse değiştirecek. Ne gönderecek, ne döndürecek bana? Listin yeni halini döndürecek. Return list. Okey. Yazdık mı? Şakır şakır yazmanız lazım bunları. Peki bu mesela genel amaçlı bir swap algoritması oldu değil mi? Yani modülü oldu. Genel amaçlı. Uyguladığınız algoritmada sıralama algoritmasından farklı bağımsız. Çünkü sıralama algoritmaları aslında sizin tasarladığınız, yani birinci ile üçüncüyü, hayır birinci ile dördüncüyü mü karşılaştıralım, 2 2 mi gidelim dediğimiz tarafı var ya algoritmanın kendisi. Aslında bu i ve j'ye karar veriyoruz biz orada. Hangi i ile hangi j'yi karşılaştıracağız, değil mi? Ama swap hep aynı. Karşılaştır, bilmem neyse değiştir. Büyük olanı başa. O zaman bu modülü her türlü algoritmanın içine koyabilirim ben. He? O algoritmada da bu i ve j'lere karar vereceğim işte. 1 ile 2, 1 ile 3, 1 ile 4, yani bir for loop'u içinde ilk elemanı al, değil mi? For efendim ne bileyim ben x in ne bileyim ben range, işte o listin length, listin şeyi neyse boyu kadar. Ne yapacağım? Listin işte i'in x'incisi ile Bir sonrakinden bir sonrakinden gideceksem eğer ikinci bir for koyacağım o zaman. For bu sefer y in range, değil mi? Range, len, list. Okay? Ne yapacağım? X ile y'yi bu her zaman y bu sıfırdan başladığına göre bu birden başlamalı, değil mi? Bir sonrakinden başlamalı yani. Yani o zaman burası başlangıç yeri, range yazıyorum ya buraya, range. Listin boyu değil. Ne olacak? X artı birden başlayacak. Değil mi? Her zaman.
Hı.
Değil mi? Bir sonrakinden karşılaştıracaksak. X artı birden başla. Nereye kadar? İşte len, range, listin len boyu. Değil mi? Değil mi arkadaşlar?
Evet hocam.
Okey. İki tane iç içe for demek ki bir sonrakinden bir sonrakinden. Bu bir 2 olduğunda bu 3, 3 olacak, değil mi? 3'ten başlayacak. 3, 4, 5 diye karşılaştıracak.
Y artı 1.
Burada karşılaştır diyelim. Karşılaştır, swap yap. Değil mi? Aslında burası swap işte, direkt swap yap. Swap'ı nasıl çağıracağım? X ve Y ile. Tabii bir de listle. Listi göndereceğiz dedik, değil mi? List X, Y ile çağıracağım. Karşılaştıracak, yer değiştirecek. Ve her geri geldiğinde listin yeni hali olacak elimde. He? Yazdık mı bunu bak. Demin kurduğumuz algoritmayı yazdık bile. Değil mi arkadaşlar? Anlamayan? Peki bu nereye kadar varır? Şunun sonuna kadar. Şu. Buraya geldiğinde sonunu da taşıyacaksın. Olmaz. Değil mi? Sondan bir sonrakine gideriz. X artı 1 dediğimize göre. Değil mi?
Hı.
O zaman bu sonuna kadar değil. Len eksi 1'e kadar gidecek. Değil mi? Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Bu ise birden başlayan, bir sonrakinden başlayıp len'e kadar gidecek. Değil mi?
Hı.
Herkes anladı mı? Asketçi. Bak buraya.
Efendim hocam.
Neden eksi 1 yaptığımı anladınız mı? He? Değil mi? Sonuncuya geldim. Daha geri ileride bir şey yok karşılaştırılacak. O zaman eksi 1'e kadar gelip durmam lazım. Değil mi? Bu ise kendisiyle karşılaştırmayacağıma göre artı 1'den başlayacak. İşte o yüzden dedim n eksi 1'in karesi kadar olur. Değil mi? N'in karesi kadar değil. Ama biz bunu o büyük O, big O notasyonuyla ifade ederken n eksi 1'i göz önüne almayız. N kare deriz bunun karmaşıklığını. Tamam mı? Tamam mı arkadaşlar? Bunları sizin takır takır yazabiliyor olmanız lazım. İmza atmayan var mı?
<clears throat> Şimdi kavramlar oturdu mu? Bakın bu bölelim ve deneyelim yöntemini mesela deneyin, algoritma olarak yazmayı deneyin. Bakalım bir şey çıkacak mı ortaya? Farklı farklı yöntemler düşünün ya. Ya bunlar bulmaca gibi zevkle yapacağınız işler ya. Bunlara ödev gibi falan niye bakıyorsunuz? Bunlar ödev falan değil. Eğlenceli işler bunlar. Pazar bulmacası çözmek gibi ya bu iş. Vallahi öyle bakacaksınız yani. Eğlenceli işler bunlar. Okay. Yalnız maskesiz oturuyorsunuz yan yana ha. Maske. Peki şimdi el alem yöntemler düşünmüş. Ben size yöntemleri göstereyim. Bir sürü algoritma var. Bir sürü değil, çok sayıda değil aslında. Belli sayıda algoritma var, sıralama algoritması. Bunları şöyle kabaca konuşacağız. Hepsinin detayına girmeye gerek yok. Konuyu anladınız. Mevzu nedir? Sizin anlamanızı beklediğim şeyin ne olduğunu da anladıysanız eğer. Bu kalem de güzelmiş. Teşekkür ederim.
Rica ederim hocam.
Senin mi? Onları kısaca anlatayım. O algoritmaları. Bugünün dersini kapatalım. Sorunuz var mı buraya kadar? Efendim?
Hocam şimdi biz 8 kişi üzerine değerlendirdik ama diyelim ki ben programcıyım, şeyde birkaç milyonluk bir veri geldi karşıma. Ben bunun hangi uygulamayı hani desem ki mesela baştan taratıyorum ama neye göre, hani neye göre algoritmayı seçeceğim ben yani gördüğüm zaman.
Evet, yani hani bir sürü algoritma var madem diyorsun. Hangisini seçeceğime nasıl karar vereceğim?
Eğer data büyük ihtimal ben yani 8 kişi tamam ama birkaç milyonsa nasıl bakacağım o tek tek satır satır şeyde?
Şimdi bakmayacaksın zaten. Dağılımına bakacaksın. O dağılımı da hesaplayan yöntemler var yani. Hani bu şu dağılıma uyuyor. Bakın arkadaşlar, eğer data tamamen randomsa hiçbir dağılıma uymaz. Tamam mı? Yani tamamen random yanlış oldu ya. Hiçbir dağılıma uymayan bir random olabilir yani. Tamam mı? Size randomness'le kalem geldi gene. Teşekkür ediyorum. Habire kalem getiriyorsunuz da. Ya ben size random kavramını anlattım. Bir dağılıma uygun ama o dağılım üzerinde nerede o random? Tamam mı? Ama hiçbir dağılıma uymuyor da olabilir data. Tamam, o zaman bir tanesini seçersin. Ama belirli bir dağılıma uyuyorsa, diyelim bu Gaussian dağılıma uyuyor çıktı. Tamam mı? Gaussian ne bilmem Poisson ne, size kabaca dağılımların ne olduğunu söyledim ama hepsini tek tek konuşmadık. Weibull dağılımı nedir? Raybull dağılımı nedir? Rayleigh dağılımı nedir filan, bunları tek tek konuşmadık. Gerek de yok. Sadece şunu bilmeniz lazım. Mesela sıralama mı yapacaksın? Sıralama algoritmalarından hangisi hangi dağılımlarda daha iyi sonuç veriyor yazıyor.
Yazıyorsa eğer sizin dağılımınız neyse onu seçersiniz. Tamam mı?
Gerçekten öyle bir uygulama var mı? Şunu kullan diye. Yani.
Yok. Ama yani şeyler var, değerlendirmeler var. Hani konunuz buysa, bilgisayarcıysanız bunlara bakacaksınız. Hangi dağılımlarda hangisi daha iyi sonuç verir bileceksiniz yani. Ben size bunları söylemem. Anlamsız çünkü ezberleyin. Bak bunda bu uygulanır, bunda şu filan demek istemiyorum. Öyle bir şey yok. Ben size yöntem anlatıyorum, yöntem. Datana bak. Hangisine uygun dağılım, senin dağılımına uygun sıralama ya da ne algoritması uyguluyorsa. Hangisi ise onu seç diyorum ben sana. Ben sana yöntem öğretiyorum. Yoksa öbür türlü ezber olur, ezber. Şu dağılımda şu uygulanır, bunda bu uygulanır. Benim böyle bir yöntemim yok. Ben böyle bir eğitim vermem. Anladın mı dediğimi? Ben size hap vermem yutun diye. Ben size yöntem öğretirim. Tamam. O yüzden neye bakman gerektiğini, nasıl bakman gerektiğini öğretiyorum ben sana. Tamam. Dağılımın tabii bakabilmek için önce öyle bir şeyin olduğunu bilmen lazım. Onu tanıştırıyorum. Tamam. Bakmak ne demek, araştırmak ne demek onu gösteriyorum. Okay. Peki şimdi daha şeyleri, bu algoritmaları konuşmadan bir 5 dakika ara verelim. Sonra ben hızlı bir şekilde size bu algoritmaları göstereyim. Tamam. Soru var mı? Yok. Hadi bakalım.